Akıllı yemlikleri niçin kaldırdığımı soran arkadaşlarımız olmuş. Yem elemeyi bırakacağım. Silo yemlikte bu durum söz konusu değil. Kritik bir durumda çıkartıp komple çamaşır suyuyla yapmış olduğumuz stüdyo. Merhaba sevgili dostlar. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Bugün bir e, anlatım, soru cevap gibi değildi arkadaşlar. Videolarımızı seyreden, bizlerin sıkı takipçisi, abonesi, abonesi olan hem Instagram'da hem sağ olsunlar YouTube'daki arkadaşlarımızın e, dikkat ettikleri gibi e, bazı şeylerden bahsedeceğiz. Sağ olsunlar bizleri devamlı takip ettiklerinden dolayı dikkat ediyorlar bazı şeylere ve soruyorlar doğal olarak da. Biz de o yüzden videoyu çekelim dedik. Akıllı yemlikleri niçin kaldırdığımı soran arkadaşlarımız olmuş sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi akıllı yemlikleri kaldırdım. Silo yemliklere geçtim. Zaten elimde mevcuttu. Akıllı yemlikleri temizlik amaçlı kaldırmıştım. Ama aklımda da zaten bundan sonra akıllı yemlik kullanmamaya yatkın bir durum söz konusuydu. Bundan sonra silo yemlikle devam edeceğiz sevgili arkadaşlarım. Bunun sebeplerinden bir tanesi artık yem elemeyi bırakacağım. E, yem elemeyeceğim arkadaşlar. İşim bittiğinde, işten eve geldiğimde silo yemliklerimi sadece yerinden çıkartıp bir ters düz yapıp tekrardan yerine takacağım. E, akıllı yemlikleri kullanmayacağım. Akıllı yemlikleri gene kullanmamamdaki sebeplerden bir tanesi dediğim gibi yemeleme yapmayacağım. Çünkü herhangi bir hastalık durumunda elenen yemleri bildiğiniz gibi bir kabın içerisine topluyoruz ve bu kabın içerisi dolduktan sonra arkadaşlar ne oluyor? Biz bunları eliyoruz ve tekrardan kuşlarımıza servis ediyoruz. Tabii ki bir hastalık durumunda ondan ona geçeceğinden dolayı arkadaşlar artık akıllı yemliği bıraktım. Zaten akıllı yemliklerden de artık sıkılmıştım. Bunun sebebi haznelerin çabuk dolması, ikide bir onlarla uğraş, çıkart, tekrardan temizliğini yap ve ara bölmelerde biriken arkadaşlar tozlardan dolayı da biraz titiz olduğumuz için artık bıraktık. Böyle daha basitime geliyor arkadaşlar. Hemen geliyorum. Tak alıyorum arkadaşlar silo yemliğimi bir ters düz yapıp tekrardan yerine takıyorum. Ee, en azından ters düz yaptığın zaman bir herhangi bir toz falan varsa da onları oradan üfleyerek olayı kökten bitirmiş oluyorsunuz. Yani buradaki e, kullanmamdaki, kullanmamamdaki amaç hem artık akıllı yemliği haznesini boşaltmaktan, boşaltmaktan sıkıldığımda hem de sevgili dostlarım e, bir hastalık durumunu e, biraz daha önüne geçme amaçlı artık kullanmayı düşünmüyorum. E, çok bir yem kaybı da zaten silo yemlikte olmuyor arkadaşlar. Ben akıllı yemliğe epey bir birkaç defa yem koyarken silo yemlikte bu durum söz konusu değil. Epey bir gidiyor. Benim gözlemlerim o yönde sevgili dostlarım. O yüzden kaldırdım. Evet, görmüş olduğunuz gibi üretimhanemizin e, bu tarafında arkadaşlar Kafeslerimiz azaldı. Ne yaptık? Sahiplendireceğimiz takımlar mevcuttu. Takımların hepsini arkadaşlar sahiplendirdik. Sadece elimde bir takımım kaldı. E, demin de gene e, iki takımdı. Bir tanesini sağ olsun Esenler'den bir e, hobidaşımız geldi. Ona sahiplendirdik İstanbul'da. E, biz de zaten biliyorsunuz İstanbul Avcılar semtindeyiz sevgili dostlarım. O yüzden de bu taraf artık boşaldı. Buralara ne yapacağız? Üretim kafeslerimizi e, altmış beşlik, e, altmışlık kafeslerimizi arkadaşlar koyacağız. Yuvalıklarımızı dediğim gibi öbür sezonda değiştireceğiz. Şimdiden siparişlerini geçeceğiz. Ne kullanacağız arkadaşlar? Kompozit e, yuvalık kullanacağız. Artık tahta yuvalıklara da veda edeceğiz. E, onun da sebebi arkadaşlar, soran arkadaşlarımız oldu. Bazen muhabbet ediyoruz Instagram'da takipçilerimizle, abonelerimizle. Biliyorsunuz e, bu kardeşiniz biraz temizliğe düşkün. Temizliğe düşkün olduğundan dolayı da ne yapacağım arkadaşlar? Artık tahta yuvalıkları çıkartacağım. Dediğim gibi kompozit ya da e, plastik yuvalıklara geçeceğim. İstediğim zaman arkadaşlar herhangi bir e, kritik bir durumda çıkartıp komple çamaşır suyuyla, işte dezenfektanla tekrardan temizleyip yerine koyacağım arkadaşlar. Bu yüzden de benim daha e, aklıma yatkın geldiğinden dolayı tahta olan ürünleri de üretimhanemden çıkartıyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi boşalttık. Bu boşaltma işlemi arkadaşlar burada e, bir tane jumbo takımım kaldı. Jumbo takımım var. Altta bir tane jumbo takımım var. Bir de burada e, sahiplendireceğim bir takımım kaldı. Sadece bir takımım sahiplendirmek için arkadaşlar orada bekliyor. İsteyen arkadaşı dediğim gibi hepsini öyle yaptık. Kafesiyle, yuvalıyla beraber vereceğim. Sadece yemliğimi, suluğumu falan alacağım içinde arkadaşlar. Geri kalanı komple sahiplenecek arkadaşa teslim edeceğim. Daha sonrasında ne yapacağız? E, kafeslerimizin siparişini vereceğiz arkadaşlar. Ve burayı kafeslerimiz gelmeden önce komple boya işlemini, temizlik işlemini bitireceğiz. E, ve daha sonrasında da kafes dizilimlerimize başlayacağız. Gene e, değişik bir düzen kuracağız kendimize. Nizami bir düzen kuracağız arkadaşlar. Sezon sonunda da zaten komple kafeslerimiz çıkıp dezenfekte edilecek ve e, tadilata başlayacağız. Evet arkadaşlar, dün itibariyle biliyorsunuz benim çekim stüdyom biraz büyüktü. Onu hallettim. Kendi çabalarımla güzel bir çekim stüdyosu yaptım kendime. Elimde e, laminat parkeler vardı arkadaşlar. Onlarla birazdan size de gösteririm. Bir tane de çekim stüdyosu yaptık kendimize. Dedik şimdi para vermeye gerek yok. Elimizden geliyor böyle şeyler. E, elimizden geliyorsa kendimiz yaparız dedik. Ve yaptık. Gayet de güzel oldu. E, gayet güzel fotoğraflar ortaya çıkıyor. Evet sevgili dostlarım.
Merak ettiklerinizi böylelikle cevaplamış oldum. E, akıllı yemlikten bahsettik. Silo yemliklerimizden bahsettik. Takımlarımızı verdik. Bir takımımız kaldı, kaldı dedik. E, niçin akıllı yemliklerden vazgeçtiğimizde söyledik sevgili dostlarım. Dişilerimiz e, dinlenmede biliyorsunuz ben bir iki kuluçkada bir dinlenmeye alıyorum. Kesinlikle bekletmiyorum arkadaşlar. Alıyorum. Elimde fazla dişi varsa erkeklerimle e, tekrardan birleştiriyorum. Din, dinlendirmek için de eşleri ayırıyorum sevgili dostlarım. Ayırdık. Gördüğünüz gibi şu an dişilerimin, jumbo dişilerimin hepsi hazır. Hafta sonunda cumartesi ya da pazar günü arkadaşlar vakit bulursam eşlemelerini gerçekleştireceğim. Eşlemelerini yaparken de sezonun ikinci eşlemesi, üçüncü eşlemesi gibi bir şey olacak arkadaşlar. Onun da videosunu çekeceğim. Yine eşlemelerimizi yapacağız. Yeme düşen yavrularımız var. Yavrularımızı ayıracağız. Bunların da videosunu inşallah e, sizlerle çekmeye, çekip sizlere ne yapacağım arkadaşlar? Belirteceğim. Evet sevgili dostlarım, kısa bir video olsun. Şimdi yaptığım stüdyoda sizlere göstereyim. Daha sonrasında da videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum. Tüm muhabbet kuşsever dostlarıma, arkadaşlarıma, hobidaşlarıma, aynı zamanda bizi tercih eden e, sevgili müşterilerimize de sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Ve hemen size şimdi yapmış olduğum stüdyoyu gösterip programı, videoyu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Haydi geçelim bakalım. Evet sevgili dostlar, yapmış olduğumuz stüdyo bence gayet başarılı oldu. Elimizdeki malzemelerle şöyle görmüş olduğunuz gibi güzelce bir şekilde ne yaptık? Stüdyomuzu yaptık arkadaşlar. Şöyle ışıklarımızı koyduk. Gayet bence şık oldu. Tabii ki bu duvarlar artık şu kablolar falan hepsi arkadaşlar bir düzene girecek. Ee, buralar boyanacak. Komple şu tarafı bekliyorum çünkü. O taraf bittikten sonra inşallah ne yapacağız? Orayı da düzenleyeceğiz. Şöyle ışıklarımızı kapattık şimdi. Bu taraf görmüş olduğunuz gibi boşaldı. Komple boyanacak. Güzel bir düzen. Kafeslerimizi asacağız. Hazır olan dişilerimiz burada bekliyorlar. Eşlemelerini gerçekleştireceğiz. Bunların da hafta sonuna inşallah arkadaşlar bir zaman bulursak eşlemelerimizi yapacağız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ferahladık ama tabii ki bu ferahlık pek uzun sürmeyecek. Çünkü boyadan sonra buralar hepsi dolacak. Evet, son kalan takımımız arkadaşlar. Bu takım kafesiyle birlikte vereceğim. İçeride arkadaşlar dişimiz. Dişimiz de şöyle görmüş olduğunuz gibi. Burada hemen şöyle yapalım. Dişimiz de burada. Erkeğimiz de burada. İçeride de arkadaşlar yavrularıyla beraber verilecek. İçeride de nereden baksanız altı taneye kadar yavrusu mevcut. Ee, tabii ki alan arkadaş ne yapacak arkadaşlar?
Bu yavruları yeme düştükten sonra hemen dişiyi dinlendirmeye alacak. Eğer dinlendirmeye almazsanız, çünkü ikinci kuluçkası şu anda ne yapar, ne olur? E, tüy problemleri çıkan yavrularda yaşayabilirsiniz ve kuşumuzun ömrünü kısaltabilirsiniz. Bu yüzden de dinlendirmeye özen gösteriyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum sevgili dostlar.